Yasemin Hanım. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç.
Bana yalan söylemeyin. Ne saklıyorsunuz?
Kimsenin canı yanmadan olmuyor bu işler ablacığım. Bak, bu işten sıyrılmak istiyorsan fedaiyi kendine aşık edeceksin. Ancak o zaman tehdit olmaktan çıkar.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Çok özür dilerim.
Ay, tövbe tövbe. İnsan bir kusura bakmayın filan der.
Bak burası benim sayfam. Buradan da takip edebiliyorsun beni. Kullanmayı biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Aferin kız sana. Peki annenler böyle tablet falan kullanmana izin veriyor mu?
Bazen.
Ha, bazen. Tamam o zaman bazen izlersin beni, anlaştık mı?
Tamam.
Al bak sen buradan bak.
Ece!
Baba bak biz Gökçe ablayla tanıştık.
Kızına kötü örnek olmakla meşgulüm.
Baba Gökçe ablanın videolarını izleyebilirim değil mi? İzin verir misin?
Tamam bakarız kızım hadi.
Ama baba biraz daha lütfen.
Sen bak bakayım birazcık onlara. Ne oldu sana ya? Bana mı kızgınsın hala yoksa? Gerçi benim sana kızgın olmam lazım. Bilmiyorum farkında mısın ama az önce benim yayınımı mahvettin. Neyse ya. Ben affettim seni. Hadi barışalım. Ya ne dedim sanki ya? Nasıl bakıyorsun öyle, korktum.
Sizinle alakası yok.
Kimin alakası var? Ay dur tahmin edeceğim bir dakika. Yasemin. Doğru bildim değil mi? Kim bilir ne yaptı kızdırdı seni gene.
Skandallar Prensesi Gökçe Karatan, üvey annesi Yasemin Karatan'ın ölüm tehditleri aldığını açıklamıştı. Bu iddialar üzerine Yasemin Karatan bir magazin dergisine röportaj vermek üzere kolları sıvadı. Mekanın girişinde muhabirlerin yoğun ilgisine maruz kalan eski manken Yasemin Karatan, yakışıklı korumasının eşliğinde mekana girerken kendisine uzatılan mikrofonlara yanıt vermedi. Bu arada kendisine adeta etten duvar ören yakışıklı koruması da gözlerden kaçmadı.
Ay, ay teyze. Ödümü patlattın teyze.
E, kapıyı çaldım çaldım duymadın kızım.
Ha, şey kek yapıyordum da tam da yumurtaları çırpıyordum. O sırada duymamışım, kusura bakma.
Hayırdır? Ece'nin mi canı çekti sabah sabah?
Hı hı.
Ay, ben de moralim bozuldu falan sandım. Yani evvelden huyundur senin. Tepen atınca keke böreğe sararsın. Akşama kadar dokuz çeşit attırırsın böyle pıt pıt.
Yok canım, niye bozulsun moralim?
E, Adem meşhur olmuş. Bütün magazin programlarına çıkmış sabah sabah.
Öyle mi?
Sen seyretmedin mi?
Yok.
Sabahın köründe telefonlar başladı. Önce Gülümser aradı. Melahat abla kalk kalk koş. Adem televizyonda diye. Sonra arkasından bütün mahalle teker teker aradılar. <laughs> E kadın güzel kadın tabii. Hoş, zengin. Onu çekerlerken Adem de çıkmış arkada.
Aman canım teyze. Kadın ünlü işte, alemde devamlı etrafında dolaşmak zorunda kalıyor.
Ay ne kadar rahat söylüyorsun kızım. Sürekli etrafında diye öyle.
Teyze.
Ay tamam tamam biliyorum. Senin Adem'e güvenin tam. Allah'ı var yani ben de şimdiye kadar damadımın bir yamuğunu görmedim ama erkek milleti kızım bu. En sadığının, en iyisinin köküne kibrit suyu. Bak rahmetli eniştene.
Teyze söyletme beni şimdi. Adem'le enişten bir mi Allah aşkına?
Vallahi kızım bir mi değil mi onu şimdiden sonra göreceğiz. Asker de adam. Bütün gün dağda bayırda kadın mı gördüğü vardı şimdiye kadar.
Gökçe abla çok tatlı değil mi baba?
Neyse kapa konuyu şimdi.
Ececiğim.
Teyze!
Ne oldu Adem? İşin yok muydu? Erken geldin.
E, çıkmayacak herhalde Yasemin Hanım, bilmiyorum.
Adem, televizyonlarda gördük seni bu sabah.
Teyze niye öyle söylüyorsun?
Neyse <laughs> ben gideyim artık, kızlar çaya bekler hadi.
Görüşürüz.
Anne tabletini alabilir miyim?
Ne yapacaksın kızım tableti?
Gökçe ablayı izleyeceğim.
Hı, dur ben açayım. Dur. Gökçe ablasını izleyecekmiş. Hadi bakalım. Al.
Anne kek ne zaman olacak?
Canavar seni.